Duyguların, düşüncelerin nedir?
Şu an çok mutluyum. Böyle büyük bir ödülün sahibi olması. Dün bugün rekabet seviyesi çok yüksek maçlar yaptım.
Evet.
Arabayı kazandığım için çok mutluyum. Beni sevenleri mutlu ettiğim için ayrıca çok mutluyum.
Keçiören Belediye Başkanı Sayın MesutÖzarslan böyle bir program düzenlediği için
Böyle büyük bir organizasyona vesile oldukları için tabii ki Keçiören Belediyesi'ne ve başkanına, bu organizasyonda emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum.
kıran kırana bir müsabaka oldu. Sevgili dostum, gözünde zaten şey olmuş, darbe almışsın.
Ve burası Er Meydanı. Burada mücadele olunca böyle şeyler normal.
Hedefin ne bundan sonra?
Bundan sonra hedefim, ben Almanya'da yaşıyorum.
Evet.
Ya daha önce milli sporcuydum burada ama şimdi oradayım. Yine aynı şekilde güreş hayatıma devam etmek istiyorum.
Peki, teşekkür ederim, kutluyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.